Herkese bol şans dileyerek başlayayım öncelikle. HEDEF TV için çekeceğim bu videoyu. Canlı yayını gerçekleştirememiştik. Tabii ki gün içerisindeki bazı işte bu internet daraltmalarından dolayı canlı yayın biraz risk olabilirdi. O nedenle Kocaeli için bir videoyla HEDEF TV izleyenlerine yardımcı olmaya çalışacağım. Hemen başlayayım. Çok daha vakit almayalım. Kocaeli'de ilk koşuda, birinci koşuda baktığımızda 2000 metre kum pist yarışı, handikap 15, Arap atlarına 4 ve yukarı yaş Arap atlarına mahsus bu yarışta önceliğim 5 numaralı Kök Şuvar olacak. 56 kiloluk sikleti Mehmet Kaya geçen yarışında da Safkan'la beraberdi. Bu koşuda da ben bu Safkan'ın son dönemlerde formunu da bulmaya başladı. Öncelikli şans bulacağını düşünüyorum. Daha sonra 4 numaralı Öztamer yine son yarışlarında oldukça formda olan bir isim. Ali Yıldız'la da katıldığı koşuyu kazanmıştı. Yine iyi bir performans bekliyorum bu Safkan'dan. Yine 2000 metrelik mesafede. Zaten orijin olarak da baktığımızda bir Tamer'in oğlu yavrusu uzun mesafeyi de yaptığını gösterdi. En ciddi rakibi olacaktır diye düşünüyorum. Geniş kuponlara ise 2 numaralı Çağlayan, Adana'daki performansını beğendiğim bir safkan. Son yarışındaki performansını beğendim. Üçüncü sıradan önereceğim. Daha sonra 7 numaralı Kırmüjde, yine ekürisi var. Genç mimar, önde kaçmayı seven bir isim. Eğer ki yarış biraz da hıza binerse Kırmüjde'nin de Muhammed Mirbilgin'le kendine bir şans yaratacağını düşünüyorum. Daha sonra son yarışında iyi bir performans sergileyen Coş'tur. Eğer ki uzun mesafede sıkıntı yaşamazsa 52,5 kiloluk sikletiyle yine geniş kuponlarda değerlendirilebilir. Son sıradan da gördüğü iki yarışta eski formunu yakalamaya çalışan, fena bir orijin değil, sürpriz seven de bir ekürinin safkanı olan 6 numaralı Akkel abi Kadir Tokaçoğlu'yla son sıradan önereceğim isim olacak.
İkinci koşuya geçtiğimizde şartlı 3 bir koşu, 1200 metre de 2 yaşlı İngiliz safkanlarının katılacağı bir koşu. Burada da öncelik olarak geçen yarışında iyi bir performans ortaya koyan bir numaralı Big Avalanche diyeceğim. Ali Yıldız'la yine kazandığı koşudan sonra Ali Yıldız'la bu yarışa katılacak. Güzel bir görüntü verdi bana göre geçen yarışında. Yine aynı mesafeye gelecek. İç kulvardan çıkma avantajı var. Yine aynı yarışı yapmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Öncelikli şansı ona vereceğim. Yine 6 numaralı The Chosen bu pistte kendine şans yaratabilecek bir isim olarak düşünüyorum. The Chosen'da ilk yarışında sentetik pistte 1200 metre aynı mesafede koşmuştu Akın Sözen'le. Bu yarışında kum piste çıkacak. Bir Little Bird yavrusu, Tılsıt Little Bird orijinli bu safkanın da ben bu pistte iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. En ciddi rakip olarak gördüğüm isim. Daha sonra geniş kuponlarda 2 numaralı Princess Leia, grubun en tecrübeli safkanı, daha önceden kum pistte de kazandığı yarış vardı. Mehmet Salih Çelik'le bu safkanda bu iki isimden sonra at yazmak isteyenler için önereceğim. Üçüncü isim olacak. Daha sonra 7 numaralı You Got This yine Adem Aslan'la biraz 77 günlük bir ara verse de ilk yarış performansı bu gruba yeterli olabilir diye düşünüyorum. Bu çalışmalarıyla yine 54 kiloluk sikletiyle deneyimlediği bu pistte bence bu safkanı da değerlendirmekte fayda olur geniş kuponlarda. Son sıradan da son ikinciliğinde bir boşlukta ikincilik olsa da bu yarışta 53 kiloluk sikletiyle Murat Keçeci, formda aprantisi Murat Keçeci ile yine El Alakran yine şanslı, kendine bir şans yaratabilir diyeceğim. Son sıradan onu önereceğim. Yine 8 koşulu bir yarış günü tabii. Üçüncü koşuda ikinci altılıda başlıyor. 1400 metrelik 2 yaşlı İngilizlerin maiden dişilere ait koşusunda. Ben 5 numaralı Hammer Witch diyeceğim. Ve banko olarak önereceğim bu ismi. <clears throat> Gerçekten yani Hammer Witch olmadığında burada çok isme gidilebilir. Ama son performansını beğendim açıkçası bu safkanın. Muhammed Mir Bilgin'le son metrelerde yarışı da kazanabilirdi. Biraz geç kaldı. O gün içinde sürpriz bir isim olan tekrar ona bir ismini şimdi yanlış söylemeyelim. Dream Asia yarışı kazanmıştı.
Bu biraz daha uzayan, 200 metre uzayan mesafede sonlarda yine yarış hızlı gidebilir. Sonlardaki ataklarıyla ben 5 numaralı Hammer için hem cinsine ait bu koşuda yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Ve banko olarak önereceğim isim olacak. Muhammed Mirbilgin'le 5 numaralı Hammerovic. Daha sonra ikili isteyenler için 4 numaralı Erulina bu yarışında dil bağı alacak. Son işini uzun olarak yapmış. Eğer ki ikili yapmak isteyenler varsa ben öncelikle Erulina tutuyorum. Hammerwich banko iken ikili için Erulina tutuyorum. 5-4 ikilisini önerebilirim. Ama tabii tuttuğunuz isimler varsa onları da ikili de deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonra dördüncü koşuda handikap 14 bir koşu. 1900 metrelik yine tabii ki Kocaeli kum pist. Ve bu koşuda da yine zorlu bir yarış olacak tabii ki. Sınırlı güce sahip isimlerin bir arada olduğu bir yarış. Ben son koşusunda tempoya rağmen sonlarda bir üçüncülük yarışı tamamlayan, yanına gelen rakibine direnen 5 numaralı Prince of Dubai'yi ilk defa o gün için Kocaeli pistine çıkmıştı. Doğudan gelip ilk defa Kocaeli pistinde start almıştı. Üzerinde de şimdi Nevzat Avcı var tabii. Deneyimli bir jokey. Ben 5 numaralı Prince of Dubai'nin bugün yarış temposu da çok yani istediği düzeylerde giderse, Monumental var tabii. Yani biraz 2-3 gidebilme imkanı olursa bence daha etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. O nedenle 5 numara Prince of Dubai tempoları ayarlayabilirse kendine, bir yani sertlik yapacak bir durum olmazsa, yani çok aşırı bir tempoya da girmezse ben öncelikli şansı 5 numaralı Prince of Dubai'ye vereceğim. Daha sonra burada 3 numaralı Monumental diyeceğim. O da eğer ki ön tarafta boş bırakılırsa, hani biz bunu atlarız denilerek düşünülürse yarışı bitirebilir diye düşündüğüm bir isim. O nedenle ben ikinci sıradan 3 numaralı Monumental diyeceğim. Yarışın hızlandığı noktada 2 numaralı Vini Vini yine son metrelerde sert gelebilir. Bu yarışı kazanabilir diye düşünüyorum. 59 kiloluk sikleti Halit Gökçe ile, aprantisi Halit Gökçe ile 3. sıradan önereceğim isim. Küçük kupon yapacaklar için bu isimleri önereceğim öncelikle. Ama geniş kupon yapanlar olursa yine 1 numaralı In the Solid Sky geçen yarışında Prince of Dubai arkası bir dördüncülük yapmıştı. E, Yeterli tecrübesiyle bu grupta en tecrübeli safkanlardan biri. Ali Mehdi Altın apranti indirimiyle 4. sıradan önereceğim. Daha sonra 4 numaralı CC yine son üçüncülüğüyle ve Erhan Aktuğ'yla bu grupta kendine şans yaratabilir. Yine Amerikalı Cengo biraz daha sanki böyle kısa mesafelerde daha iyi performans sergiliyor olabilir ama Amerikalı Cengo'nun da bence bu yarışta yine son zamanlardaki formuyla kendine bir şans yaratabilme ihtimali olur diye düşünüyorum bu böylesi bir grupta. Onun için geniş kuponlarda dışarıda bırakmak istemem açıkçası. Sonra da sürpriz olarak çıkabileceğini düşündüğüm 11 numaralı Silver Wing iyi bir orijine sahip. Boş kilosuyla, son dördüncülüğüyle yarışın sürpriz isimlerinden biri olabilir diye düşünüyorum yine. Yine 7 numaralı Husari'yi de geniş kuponlarda Onur Atmaca ile değerlendirebiliriz bu safkanı da. Bu koşuyu da böyle geçeceğim. Daha sonra Kocaeli Vali koşusu var tabi. Grup 3, 2000 metre, 4 ve yukarı yaş Araplara ait bu koşuda. Bankom 10 numaralı Kalbimdesin olacak. Halis Karataş tercihi var. 58 kilo ile katılacak. Tabii bir yarışın da tek dişi safkanı olarak 58 kilo ile bu yarışa katılacak. Formda pek mesafe ayırt eden bir isim değil formda olduğunda. Ankara'da da gördüğümüz bir isim. Kocaeli'de de koştu. Kocaeli'de de kazandı. Son yarışlarında gerçekten formda görüntüler sergiledi. Ben bu ismin yine bu formda görüntüsüyle ve Halis Karataş'la uyum sağladı. Halis Karataş'la son yarışında da güzel bir sprint attı. Uzun dalga da çok iyi koşmasına rağmen oldukça mücadeleci bir şekilde fotoyu buldu. Ben bu ismin yarın bu grupta özellikle baktığımızda ön tarafa gidecek isimlerin olduğu bu koşuda banko olarak düşündüğüm isim olacak. Ters pistte koşmayı seven 2 numaralı Beyaz Işık'ta öncelikli ikili olarak önereceğim isim olacak. 10 arkası 2 şeklinde düşünüyorum burada ikiliyi. Tabii yine ikili için tuttuğunuz isimler varsa bunları değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde bu koşuyu da geçeceğim. Daha tabii ki zor bir koşu ama burada böyle bir tercihle geçeceğiz tabii. 5 numaralı Işık Gece de son yarışında grup kazanmıştı tabii ki bir sürprizle. Arap yarışıdır.
Siz kendinize göre tabii bazı isimleri değerlendirebilirsiniz. Ama benim kurguma göre ve son formda durumuna göre Kalbimdesin ben de bir iki tık önde ve banko olarak önereceğim isim. 6. koşuda kısa vade 7, 1400 metrelik bir koşu. Yine 3 yaşlı Araplara mahsus olarak düzenlenecek bir yarış. Burada da 4 numaralı Aslan Tip ilk sıradan önereceğim isim olacak. Mehmet Akyavuz'un muhtemelen binebilirdi tabii ki yaşadığı şey olmasa. O nedenle Muhammed Mirvi yine teslim etmişler. Yani sert bir jokey, sonlarda güçlü gelen bir isim. Ben uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ön sıradan önereceğim. Daha sonra 2 numaralı Son İzci Bursa pistinde kazandığı yarışlardan sonra Ankara'da da son grup dördüncülüğü var. Mehmet Kaya ile biraz kilosu fazla olsa da ters pisti seviyor. Kocaeli pistinde de yapabilir diye düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra 6 numara Süpersonik Mehmet Salih Çelik'le yine iyi orijiniyle kendine şans yaratabilir diye düşündüğüm bir isim. Üçüncü sıradan önereceğim. Geniş kuponlarda da 5 numaralı Sonyel yine iyi orijinli bir isim. Son Alp Sübey'i kızı orijiniyle ilk 3 koşusunu kazanmıştı. Son yarışında yine Ankaralı grup 3 koşuda çok etkili olamasa da Nevzat Avcı tekrardan Safkan'la buluştu. 3 kere kazandığı Safkan'la buluştu ve yarın için sevdiği pistte genelde dışarıdan gelen rakiplerine karşı bir başarı sağlayabilir diye düşünüyorum. Son sıradan da kum pist performansları çok iç açıcı gözükmese de son kazandığı çim yarışındaki güçlü görüntüsüyle 1 numaralı Kanatlıoğlu yine son sıradan önereceğim isim olacak. 7. koşuya geldiğimizde şart 4 1900 metrelik kum pist yarışında 3 ve yukarı İngilizler start alacaklar. Tabii baktığımızda 6 isim var. Bunlardan ben öncelikle O'Sullivan diyeceğim. Son koşularında iyi performanslar sergiliyor. Kızıl Işık'la son yarışında arka tarafı ayırmışlardı. Ama Kızıl Işık o gün için çok iyi bir performansla yarışı kazanmasını bildi tempoya rağmen. Yarın için yine Uğur Temur'la zaten çok iyi anlaşan bir isim ki zaten 7 defa Uğur Temur'la kazandı bu isim O'Sullivan. Yarın için de Ön sıradan önereceğim. Yine SS Warrior 56 kilo. Biraz dönüşü yavaş oldu. Tabii tabela içinde ama eski performansını tam olarak sergileyerek dönemedi ama bir kilo avantajı var. Özellikle rakip olabilecek isimlere karşı. Ben Akın Sözen'le bu ismin de tercihli starttan çıkacak. <clears throat> Ön tarafı muhtemelen Guliyev alır diye düşünüyorum. Guliyev'in arkasına yatıp yarışı kendine çevirmeye çalışacaktır. Sonlarda da bir diğer rakiplerinde tabii favori önerdiğim özellikle O'Sullivan'ın da ataklarını görmemiz çok normal olacaktır. Ben bu ismi ikinci sıradan önereceğim. Geniş kuponlara önde boş kalabilirse son yarışında iyi bir performans sergileyen 1 numaralı Guliyev apranti indirimiyle Mehdi Altın'la üçüncü sıradan geniş kuponlarda önereceğim. Son sıradan da 2 numaralı Everything Alright Muhammed Birbilgin'le yine tempo yüksek giderse şanslı olabilir diye düşünüyorum. Son koşuda da şartlı 3 dişilere ait 1400 metre kum pist yarışında yine 3 yaşlı İngilizlerin koşusunda küçük kuponlarda 4 numaralı Ona Buguyiş'a son yarışında çok rahat kazandı. Yine değerlendirilebilir. Mütevazi kuponlarda, küçük kuponlarda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ama yeri olanlar için daha önce de 2 tane tek verdik zaten ikinci altılı için. Eğer ki yeri olanlar varsa şartlı 3 bir koşu. Ben burada yıkarım, burada sürpriz ararım diyenler varsa geniş kuponlar için öncelikle 1 numaralı Dark Sugar yine bu gruba göre iyi performansı olan bir isim. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra 2 numaralı Megalao yine istikrarlı koşmasa da gücünü yansıttığı koşularda iyi performanslar ortaya koyabiliyor. Onu da yine 3. sıradan önereceğim. Daha sonra 10 numaralı Sie'den son koşusunda kum pistte rahat bir performansla kazanmıştı. Tabii ki orada maiden bir şeyde koşuda kazandı bu safkan. Ufak bir aradan dönüyor ama iyi bir orijini var. Dördüncü sıradan onu önereceğim. Ufak bir aradan dönüyor ama iyi bir orijini var. Dördüncü sıradan onu önereceğim. Daha sonra 11 numaralı Express Wish geçen yarışında ona Bugaiş'e <clears throat> kolay teslim oldu diyebiliriz ama bu yarışında daha güçlü gelebilir Görkem Özçelik'le. Onu da yine 5. sıradan önerelim. Daha sonra 7 numaralı Esin Güzeli Muhammed Birbilgin ve 5 numaralı Pratun Puella kumpis performansı ne olacak diye bakacağız. İlk defa kumpiste çıkacak. Sürpriz olarak onu da son sıradan değerlendirebiliriz. Herkese bol şans diliyorum Kocaeli programında. İnşallah bir dahaki sefere canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Herkese bol şans olsun.